Gökkuşağı tepelerine çıkıyoruz.
Hiçbirinin insanı var, şeytan olur.
Niye öyle diyorlar peki? Ve fasulye geldi.
Ayıyla karşı karşıya kalınca tüfeğini böyle göğsüne dayattı ayının. Şuradan bir mermi attı ona.
Hepinize günaydın. Sabah çok güzel yumuşak bir havayla güne başladık.
Dünyanın bir ucundan bu videoyu size ulaştırmama katkı sağlayan sağlıklı su arıtma cihazı Aura Cebilon sponsorluğuyla başlıyoruz.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Cebilon Unique sunar.
Gün doğumunu izleyeceğiz. Tabii güneş kendini gösterirse muhtemelen şu taraftan doğacak. Aşırı sessiz, çok az rüzgar var. Rahat bir uyku çektik. Malum birkaç gündür de yoldayız. Bu coğrafyada biraz adımlayacağız. Şimdi tamam tepeden bak ama alta doğru yol gidiyor. Çoğu videomda bahsettiğim bir şey var. Dünyayı gezdikçe insan kendi ülkesini daha çok seviyor. Ben bunu böyle hayatımda tecrübe ederek yaşıyorum. Türkiye'de bunun gibi, bundan farklı birçok bölge var. Buralara geldikçe ruhumun güzelleştiğini hissediyorum. O yüzden ne kadar dünyayı gezersem gezeyim, farklı kültürleri tadarsam tadayım, bir ayağımın hep tabiatta olmasını istiyorum. Tekrardan hepinize günaydın. Yolculuk başlasın. Samet hocamın peşine takıldık. Hemen bir hatırlatma yapalım. Kendisi Wikiloc'dan rota oluşturuyor. Eğer bizim yürüdüğümüz rotayı takip etmek isterseniz Wikiloc uygulaması üzerinden Samet Korkmaz 67. Bir de kayda gelememiştim ama çünkü spontane gerçekleşti. İki tane abiyle karşılaştık. Onlar da Rize'den gelmişler. Böyle göllere doğru gittiler. Çocukluğu burada geçmiş. Babasının, dedesinin çocukluğu da burada geçmiş. Bir ayı hikayeleri anlattı bana. Şimdi kendi ağzından dinlemek istiyorum. Onların yanına gideceğiz. Tabii fırsat bulursak şu güzel yollarda, dağlarda, göllerde yüzeceğiz. Yavaş yavaş çiğdemler çıkmaya başlamış. Umarım bu videoyu erken atabilirim. Yaşadıklarımız çektiklerimizden çok olduğu zaman yetiştiremiyorum, kusura bakmayın. O yüzden videolar geriden geliyor. Yani ucu ucu ekleyip atsam o zaman da benim içime sinmiyor. Yaptığım işi güzel yapmak istiyorum. O yüzden biraz gecikme oluyor. Anlık atamıyorum çünkü burası Instagram gibi platform değil. Kapak fotoğrafı eklemeniz gerekiyor, yazı eklemeniz gerekiyor. O yüzden hoş göreceğinizi ümit ediyorum. Burada da çok güzel bir arkadaş var. Hemen göstereyim. Bakın, altın otu çiçeği.
Çok güzel ya. Evlerde böyle süs olarak da kullanılıyor. Genelde hep böyle altın renginde kalır. Burası ilkbaharda tabii yemyeşil oluyor. Bu sonbaharda böyle. Artık kışa yaklaşıyoruz. Ama öyle güzel yerler var ki bir tanesi de bu. Instagram adresime de hepsini paylaşıyorum. Konumları da paylaşıyorum. Tabii geldiğimiz zaman kirletmiyoruz. Burada da böyle havuz gibi gelip serinleyebileceğiniz bir alan var. Su kaynağı var abi. Kamp için başka ne olsun? Karşı tarafta dağ manzarası. Dün de böyle bu yıldızların altında kendimi çok özgür hissettim. Şey düşündüm ya, evdeyken böyle bir basıklık hissediyor insan ama buradayken böyle gönlü ferahlıyor, genişliyor. Bunda da tabii ki bulunduğumuz çevrenin, tabiatın çok fazla etkisi var. Bu videoyu nereden izliyorsunuz bilmiyorum. Belki evdesiniz, belki yoldasınız ama insanın bu gibi atmosferlerde vakit geçirmesi gerektiğini bu tarz faaliyetlerde anlıyorum. Umarım yolunuz tabiata düşer. Canını seven tabiata gitsin. Toplam gideceğimiz yol 5 kilometre, 5'te geliş 10 kilometrelik bir rotamız olacak. Yol boyunca çok da yakından göstermek istemiyorum ama birçok ayı dışkısı vardı. Bölge ayıların yaşam alanı. Dağ keçileri de varmış. Ayının dışkısını gördük ama kendisini göremedik. Daha önceki videoları bilenler Tunceli'de müthiş ayı karşılaşmaları yaşadık. Çok güzel görüntüler aldık. İzlemeyenler onları da videolardan bulabilir. Siz de benimle beraber patikadan yürüyün istedim. Su o kadar berrak ki. Bilmiyorum kameraya yansıyor mu? Ama el değmemiş yerler olunca özellikle insan eli böyle oluyor. Ve geldik son gölümüze. Yani burada birçok göl var. Belki 60, belki 70 göl var ama bu da ikiz göl. Her gölün ayrı bir şekli, ayrı bir güzelliği var. Bunun da rengi kendine özgü. İkiz demişler. Şurada böyle bir bölünen taraf var. Bir sol tarafta, bir sağ tarafta. O yüzden bu adı vermişler. Bazen böyle insan ayaklarına çok yoğunlaşıyor. O zaman manzarayı kaybediyor, kaçırıyor. Ama şey düşünüyor, ya böyle gidersem düşmem. Öyle bir dengede yürümemiz gerekiyor ki bir yandan evet bastığımız yere bakmamız gerekiyor. Bir yandan da arada kaldırıp nerede olduğumuzu hissetmemiz, anlamamız gerekiyor. İnsan yolda yalnız başına dağda gidince herhalde böyle şeyler düşünüyor. Ben de içimden geldiğince sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Buralar benim böyle akort yerim gibi. Düşüncelere dalıyorum. Ne yapıyorum, nereye gidiyorum, neredeyim, hayat nasıl ve içimde çok böyle şükür duygusu ortaya çıkıyor. Çok şükür ya. Güzel hayat, hayat çok güzel. Gezelim görelim de bu hafta Rizeli abilerimiz var. Abi iyisiniz, nasılsınız?
İyi hamdolsun, siz iyisiniz, hoş geldiniz.
İyi, hoş bulduk abi. Abi sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hızır Öztürk, Rize Kalkandere Ormanlı Köyü'nden.
Evet.
Nefes nefese kaldı arkadaş. Gezmeye geldik.
Ama abi kaç kilometre gittiniz? 10 kilometre gittiniz siz de değil mi? Hangi göle gitmiştiniz?
Çifte gölleri.
Abi bugün sabahtan böyle bir karşılaşmıştık.
Heh.
Ben de izleyicilere dedim ki sizi iki tane değerli insanla tanıştıracağım. Size dedim bir ayı hikayesi anlatacaklar.
Heh.
Bölgede malum ayı çok fazla.
Var, evet.
Sizin de dedeyle abimizin babası değil mi?
Evet, onun büyük babası.
He?
Bizim de diyelim orada bir dedemiz yani, büyüğümüz.
He, nasıl oldu abi ne?
Burada babamla, benim babamla. Burada çok eski, yaklaşık 25 yıl var tamamen. Orada av ediyordular. Av ederken şu göllerin hani drone attın verdiniz ya, beriki yaka.
He.
Siz nereye çıktınız?
Biz daha o iki şeye kadar geldik.
Oraya çıktınız ya, onun sol tarafı.
He, çıktık. Tamam.
Oraya biri buradan gidiyor, babam buradan gidiyor, onun dedesi diğer taraftan geliyor, yani büyük babası. Gelirken taşı döndü, ayılan karşı karşıya kaldı. Ayılan karşı karşıya kalınca tüfeğini böyle göğsüne dayattı ayının, şuradan bir mermi attı ona. Mermi atınca tabi bocaladı. Bu döndü sırtını, ayı bunu arkadan bir vurdu. Dürbün aynası vardı, onu, yiyeceği vardı, aynı bizi gibi bir çantası, onu aldı, bir de tüfeğini aldı, oradan yenişe attı.
He.
Atınca tekrar bu bir taşın üzerine tırmanmış. Taşın üzerine taş, orada taşla vardı. Taşlan kafasına vurdu ayının. Vurdu, ayı orada öldüğü yerde, yani taştan öldürmediğinde de asas o mermi yani onu zedelemişti, öldü.
He.
Oraya düştü ayı. Ondan sonra ikisi de orada verdi yenişe. O aradan 3 gün oraya geldi. Aradılar. 3 gün sonra o dürbün anasını, tüfeği onları buldular.
Hepsine bunları aldılar he.
He, ama biraz ona da çötek verdi yani. He, ama iyi bir kavga ettiler yani.
Burada he. Hadi ya.
<laughs> Yani ondan sonra da onun ismi işte Ayılan kavga eden Talip amca diye, Talip amca diye orada kaldı Yok o çok 20 sene var öyle.
Bugün abi Talip amca oradan kaldı he. Talip amca sağ mı yok ya, rahmetli oldu he. 20 sene he.
Evet.
İyi abi, çok teşekkürler. Bu ayı hikayesini senden dinlemek istedim yani.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, nasıl olsun manzara?
Manzara muhteşemdi. Gün batımını tekrar kamp yaptığımız yerde sonlandırdık burada. Ne yaptık bugün?
Bugün güzel efor sarf ettik. Benim sonlara doğru biraz da baş ağrısıyla beraber şiddetli. Bu arada 3100 metredeyiz. Genelde irtifa olarak da 3000 metrede seyrettik. Hareket etmek de çok kolay olmuyor.
3170.
3170'teyiz tam olarak. Finali de güzel bir yerde yapalım. Samet Hocam, eklemek isteyeceğim bir şey var mı yarın?
Yani bugün yaklaşık 12 kilometre yürüdük. Buradan Çifte Göller'e gittik. Arkadaşlar Çifte Göller gerçekten güzel bir yer. Buraya gelirseniz mutlaka zaten böyle tepeden aşağı iniyorsunuz. Oraya gören çok güzel kayalar var. Melih kardeşim drone görüntülerini de verir zaten size. Görmenizi istediğim bir yer yani vadinin arasında. Şimdi dün gece burada kalmıştık. Buradan aşağı ineceğiz. Aşağıda koçerlerin olduğu yerler var. Bugün aşağıda böyle daha korunaklı, yorgunluğumuzu atacak keyif kampı yapmayı düşünüyoruz.
Aşağıda yarın devam edeceğiz.
Ve yol manzaralarının ardından İspir'e indik. Arkadaşlar İspir küçük bir Erzurum ilçesi ama Çoruh Nehri'nin kenarında doğa tabiat sporlarının yapıldığı, bir yandan da tabii ki fasulyesiyle ünlü bir yerimiz. Biz burada tabii size göstereceğiz, uygulamalı göstereceğiz. Bunun için çok yol kat ettik, bunu hak ettik. Bu bir reklam değil bu arada gösterdiğim yer. Böyle bir yer var. Samet Hocam araştırdı öncesinde herhalde. Burada kavurma yeniliyormuş. Yine yöresel ürünleri de buradan alabilirsiniz. Fasulyenin kilosu 400-500 lira diyorlar. Bu fasulyenin özelliği de arkadaşlar dışı kabuğu ince ama içi de yumuşacık oluyormuş. Bakın şöyle. Tabi yapmasını bilen usta ellerde diyebiliriz. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Fasulyesi meşhur İspir'in. Dutu meşhur. Balı meşhur. Çoruh yine. Doğa yürüyüşü Kaçkara buradan yol başlıyor herhalde değil mi? Patikalar başlıyor.
Aynen, buradan başlıyor yukarıya doğru.
Yukarı doğru. Dün şeydeydik. Göller bölgesindeydik. Oralar meşhur. Daha ne var İspir'de? İnsanlar geldiği zaman
Ne var abi? İspirin insanı var, şeytan olur.
niye öyle diyorlar peki? Yani bir esprisi var mı? Hani böyle çok mu zeki oluyorlar?
Ya biraz uyanık olurlar abi.
Ha, o yüzden şeytan diyorlar ha. Ve fasulye geldi kardeşim. Ne diyorum? Yorumlarınızı alayım.
Güzel kardeşim.
Dışı
Gayet başarılı ve güzel. Biraz acı attık. Daha böyle benim sevdiğim tarzda oldu.
daha da bir tadını veriyor ha.
Güzel oldu. Dünyaya nam salmış bir fasulye. Bir fasulyesi.
UNESCO kabul etmiş. UNESCO.
Tabii.
O yüzden önden fasulyeleri söyledik. Sonra saç tava.
Birazdan
Bu şekilde servis edildi. Bu arada buraya gelirseniz bunların yanında şöyle bir manda yoğurdu verdiler. Şu anda size gösteremem çünkü çok hızlı bir şekilde yedik onu. Ben de çok yani zaman kaybetmek istemiyorum çünkü o sırada arkadaşlar durmuyor. Gayet güzel. Domatesini bile övebilirim. Buranın domatesiymiş. O zaman afiyet olsun. Şimdi hızlı hızlı geçişler oluyor farkındayım ama bilgiyi aldıkça hemen böyle aktarmak istiyorum. Şimdi Samet kardeşim de burada Karnavas dut pekmezinden bahsedecek.
Dut pekmezi.
Şimdi nedir esprisi hocam?
Abi bu bölgenin dutu meşhur.
Hı hı.
Haliyle dutundan yapılan pekmezleri de meşhur. Farklı yöntemler var. Kimisi kaynatarak yapıyor. Kimisi serada, böyle cam serada işte güneşte pişirerek yapıyor. Şekersiz, tamamen doğal.
Kaynatmamalarının sebebi ne?
Yani o kaynayınca hani enzimler genelde ölür ya 50 dereceden sonra.
Hı hı.
Onu yapmamak yani. Kurutmak, güneşte kurutmak. Tamamen doğal yani.
İnsanlar İspir'e geldiği zaman ne yemeli? Burada buranın nesi meşhur?
Ya bir kere İspir'in fasulyesi var. Şeker fasulyesi. Onu mutlaka denemeleri lazım. Saç kavurması çok güzel. Keza süt ürünleri, peynirleri, işte çeçil peyniri, küflü peynir, tereyağı, katı kaymak, sonra elması.
Tereyağı.
Özellikle kızılcık abi. Yine buraya niş olan, buraya spesifik, buraya özgü olan kızılcık pestili var.
Hı hı.
Çok güzel olur. İşte dut pekmezi.
Dut pekmezi.
Bunları tadabilirler yani.
Bayağı bir zengin.
Tabii ben cağ kebap falan artık onlar klasik olduğu için onlara hiç girmiyorum.
Evet, onlara.
Daha az bilinenler yani.
Yolculuğumuz keyifli bir hale gelmeye başladı. O yüzden takip edip abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız sevinirim.
Ve yavaş yavaş Türkiye'nin en yüksek şelalesine gidiyoruz. 48 metreden akıyor. Erzurum merkezi 100 kilometre uzaklıkta. Şu sigara içenleri de şurada anıyoruz. Suyun yolculuğu. Bölgede hem tadacak çok şeyler var hem de görecek çok şey var. Bir yandan tarih var, bir yandan lezzet var, bir yandan tabiat, doğa var. Ne ararsanız var. Bakın şuraya. Ben buraya bayağı eskiden gelmiştim bir belki 7-8 yıl önce. Tabi o zaman böyle değildi. Yürüyüş yolu yapmışlar. Heybetli, güzel. Tabii insanlar da gelmişken fotoğrafını çektiriyor. Ya abi bak, Türkiye'nin en büyük şelalesindeyiz. Çok güzel ama şu nedir ya? Kusura bakmayın bu görüntüler için. Yazık ya vallahi. Ya o kadar çok çöp var ki her yere sıkıştırmışlar. Bunun için sağa solu suçlamanın bir anlamı yok arkadaş. Bunu yurt dışından gelip yapmıyorlar. Ya bir de kimin yaptığının da önemi yok yani. Kim yapıyorsa yapsın. Sigara izmaritleri, pet şişeler her yerde. Yukarıda çöpler alınmamış zaten. Ağzına kadar dolmuş. Bir de öyle bir şey değil ki arkadaş. Bir kişi şuraya bir çöp atsın. Diğerleri de oraya atıp başkalarının atmasına da sebep oluyor. Aslında bilmeden başkalarını da etkiliyor. Bak bir de tabela da koymuşlar insanlar. Ama işte vaziyet. Bak. Çöp kutusu burada. Çöpü attıkları yere bakın. Böyle bir giriş yapmayı aslında hayal etmemiştim. Bakar mısın şuraya? Gözüme ilişiyor böyle. Görmek istemedikçe sağ solda gözüme ilişiyor. Ama maalesef böyle bir giriş yaptım. Demin de arkadaşa sordum. Ya bize mi denk geldi bu yoksa burası genelde böyle mi dedim. Adam da dedi ki abi dedi her gün temizliyorlar dedi ama her gün vaziyet bu şekilde dedi. Gerçekten çok üzücü ya. Ben bir ülkeye gittiğim zaman Google aratmalara şöyle yazıyorum. Ülkenin en güzel şelalesi, en yüksek şelalesi, en büyük mağarası, ne bileyim doğal güzelliklerini yazıyorum yani ve oralara gidiyorum. Ve dobra bir şekilde de gösteriyorum farklı, yani kendi ülkemden gitmek isteyen insanlara da gösteriyorum. Umarım bu videoyu izleyen duyarlı veyahut da artık bu işi çözebilecek bir insana denk gelir de bir şeyler yapar, yapılır veyahut da izleyen, etrafa çöp atan, bu hassasiyeti olmayan izleyicilerimiz de der ki ya ben ne yapıyormuşum farkına varmadan, bir daha böyle bir şey yapmayacağım der. Ümit ediyorum. Videolar sadece kuru kuruya oraya gördüm, buraya gezdim değil de insanın kalbine dokunmasını istiyorum. Umarım başarabilirim.
Ve geldik bir diğer yere. Erzurum'dan geçerken bu kalenin yamacından geçmişsinizdir. Böyle bir küçük bir tabela var. Tabeladan Engüzek Kalesi diye yukarı doğru gösteriyor. Arabayı buraya park ediyorsunuz. Sizi böyle bir su karşılıyor. Buraya da moloz yığmışlar veyahut da artık doğa olayları da gelmiş olabilir. Böyle 200-300 metre yükseklikte bir kayanın üzerine oturtturmuşlar. Çok ihtişamlı görünüyor. İlk başta hatta dışarıdaki, yani şu arka taraftaki kayaç yapısından dolayı çok da belli olmuyor. Ama adamlar yapmış. Bununla alakalı tarihini araştırayım dedim buraya gelmeden önce. Tam net tarihi yok ama Orta Çağ döneminde yapılmış bir kale. Artık düşmandan korunmak için nasıl inşa ettilerse bu kale herhalde son kale olabilir artık. Burası giderse şehir gider. Öyle bir yer. Zaten drone görüntüleriyle verince benim konuşmamın üzerine ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız. Erzurum'a gelirseniz görülesi yerlerden bir diğeri Engüzek Kalesi. Şimdi yavaş yavaş yukarı doğru yürüyoruz. Ah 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 insanımız ah ah insanımız ah. Demin gördüğümüz manzaraların aynısını. Adam burada içmiş. Şimdiden söyleyeyim. Buraya gelirsiniz. Vay efendim Melih bizi yukarı çıkarttın yorulduk demeyin. Tatlı bir efor sarf etmek gerekiyor. Yukarı doğru çıktıkça da tabii ki kalenin ihtişamı görünmeye başladı. Hemen alt yamacında yemyeşil bir köy. Su kenarı. Hemen alt tarafında yine Osmanlı döneminde kullanıldığı düşünülen bir tane hamam var. Derenin kenarına yapmışlar. Kalıntıları var. Çok güzel bir yer ya. Şuralara bakar mısınız abi? Nasıl bir vadinin içerisindeyiz. Gürcülerin inşa ettiği de söyleniyor.
Kuş yuvası olur ya böyle çamurlu duvara yapışır.
He he.
Şu tarafından bakınca yani kuşlardan örnek alınarak yapılmış gibi hissettim.
Değil mi? Yapılmış.
Ki alınmıştır da yani.
Ama tabii abi insan.
Asıl şaşırtan olay bu kadar senedir o zamandaki imkanlarla ayakta durması hala.
Değil mi? Ne depremler geçti.
Kireç harcı bir de moloz taşı. Ha, aynı zamanda kalenin içerisinde Tortum Çayı'na ulaşan bir tünel olduğu da söyleniyor.
Şuraya bak dostum ya. O dönemde siz burayı nasıl inşa ettiniz? İnsan kendini zamanda yolculuk yapıyor gibi hissediyor. Şurada boşluklar yapmışlar muhtemelen savunma yapmak için. Evet evet. Dışarıdan bu kadar büyük görünmüyor. Gönüllü arkeologlar bir şeyler bulmak için burada çalışmalar yapmış. Kalenin iç tarafları bu şekilde. Buralar da hep kazılmış.
Muhtemelen gizli geçit dedikleri yerde burası olsa gerek. Veyahut da kapanmış da olabilir. Biraz klişe olacak ama hani diyorlar ya yurt dışında olsa bu kale şöyle değerli olurdu tarzında. Muhtemelen burası da öyle. Yani yurt dışında olsa buraya değer biçemezlerdi. Ben böyle muhtemelen elimi kolumu sallayıp hatta kayıt bile alamazdım. Ama korunması için bunların da olması gerekiyor. Yani çok değişik, vadilere hakim bir yer. Kolay teslim alınamayacak bir yer. Belki de savunma amaçlı da yapmışlardı. Çünkü bazı yerlerde böyle ok atmak için boşluklar gördüm. Tabii dikkat etmekte fayda var. Tehlikeli yerler de var. Allah muhafaza. Böyle bir ayak kaymasına düşülebilecek yerler de var. O yüzden ben de böyle çok köşelerde gezmek istemiyorum. Bir baş dönmesine bakar yani öyle yerler. Samet bizi bir yerlere getirdi. Elma dolu burası. Bir de tarihi bir köprü değil mi bu?
Evet dostum.
Ne köprüsü?
Bu Kireçli Köprü.
Kireçli Köprü. Etrafında elma ağaçları olan güzel bir köy. Dere kenarında. Samet hocam, bura bana bir yeri hatırlattı ya.
Allah'ım.
Nallıhan değil mi? Şimdi soracaksınız ki neredesiniz? Ne yapıyor bu gezginler? Adam nasıl çıkıyor? Erzurum Oltu'dayız. Ve gökkuşağı tepelerine çıkıyoruz. Hani o Instagram'da gördüğünüz, YouTube'da gördüğünüz havalı videolar var ya. Aynı böyle çekiliyor. Tabii yukarı çıkılırsa. Karşıdan da bayağı çıkmışlar. Orada da izler var. Şerit şerit ya. Daha önce Ankara'da bunu çekmiştik. Böyle bir yere gitmiştik. Nallıhan'da. Bu da Türkiye'de gezdiğim ikinci gökkuşağı tepesi. Bolivya'da bu tarzda kayaç yapıları görmüştüm. Biraz dejavu oldum. Ve kendi zirvemiz. Şuranın güzelliğine bakın. Gökkuşağı tepeleri. İnsan kendini ayrı bir gezegende hissediyor. Şimdi tabii iniş vakti. He?
Tam şurada bir bak. Gecelemek nasıl olur?
Ha, çok güzel olur.
Tam bak böyle otlara basarak çıkmak daha kolay olur.
Evet, evet.
Güzel olur.
Biz bir dahakine arkadaşlar eğer gelirseniz şu yamaçtan girebilirsiniz.
Arkadaki yamaç yani. Yola bakan yamaç çok yüksek.
Aynen. Şu taraftan.
Ve geldik Aşık Sümmani'nin köyüne. Neredeyim? Narman'da. Daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Narman peri bacaları. Kapadokya'dan sonra en fazla bilinen peri bacalarıdır. Ülkemizde yanlış bilmiyorsam 6 veya 7 ilimizde bu tarzda peri bacaları var. Buraya da bu şekilde bir misafirhane yapmışlar. Konaklayabiliyorsunuz, kahvaltı yapabiliyorsunuz, işte ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Biz hemen onun yan tarafına çadırımızı kurduk. 2,5-3 milyon yıl öncesine dayanan bu ilginç, biraz mantara benzeyen, biraz huni şeklinde olan yapıları göreceğiz. Tabii ki en güzel saatleri o ışığın tepeden vurduğu saatler değil de yataydan geldiği saatler. Biz gün doğumuyla beraber buraya gezeceğiz. Ama aklınızda bulunsun, eğer gün batımına da denk getirebilirseniz o renkleri, o kırmızılığı, kızıllığı net bir şekilde görebilirsiniz. Sen o kireç taşları, o çakıl taşı, çamur milyonlarca yıl böyle üst üste bin. Akabinde burada seller olsun, yağmurlar yağsın, rüzgar essin derken ufak ufak aşındırmaya başla. Kule gibi şeyin üst tarafında böyle mantar kafası gibi oluşmuş ya, o da aslında hızlı erozyona uğramasını, hızlı erimesini engelliyor. Ve bu şekilde bir doğal oluşum oluyor. Bayağı bir geniş bir alanı kaplıyor burası. Yani zamanın, doğanın gücü mü diyelim, yani sabırla ilmek ilmek bir sanatçı gibi burayı işlemiş. Şuna bakar mısınız? Bir arkadaşla konuştum. O da kendisi hemen bu köyden. Diyor ki ya biz diyor hani gidiyorduk geliyorduk, çocukluğumuzda bu kayaların tepesine çıkmışlığımız vardı. Ama yani bu kadar değerli olduğunu bilmiyorduk diyordu. Buralarda hayvan otlatırdık, hayvan mal güderdik diyor kendi deyimiyle. Sonra diyor işte turizme kazanılınca şimdi tabii ki bir farklı değerlendi. Bir yanda burada kuş gözlemciliği de yapılıyor. Doğa yürüyüşü yapılıyor, ata biniliyor, bisiklete biniliyor. Şuraya bakın ya, böyle düşecekmiş gibi bir hali var. Tabii ki bir diğer konuşmamız gereken şey, neden bu kırmızı rengi almış? Ya bir tabii ki içerisindeki elementlerden dolayı içerisindeki demir oksitleniyor ve bu rengi alıyor. Özellikle yağmurdan sonra daha da bir kırmızı olduğu söyleniyor toprağın renginin. Buradan patikalar gidiyor. Yavaş yavaş ben de yukarı doğru çıkacağım. Biz bir yere sabit kalmıştık. Arkadaş dedi ki Melih ileri gelmelisin. Çok geniş bir araziye yayılmış. Ve tabii ben de böyle çayır çimeni görünce biraz koştum yine, dayanamadım. Nefes nefese kaldım. Dünkü gibi burada da birçok altın otu çiçeği var. Şunun güzelliğine bakın, kurumuşlar. Çoban otu var aynı şekilde. Kekik kokuyor. Her yer ayrı güzel. Arkadaşım da orada. Gözlerini kapatırsın da lan düşüyordu. <laughs> Konuşmak istersin ya. Duygularını bizimle paylaşır mısın? Nerede hissediyorsun? Ne hissediyorsun?
Sadece bir evladın veya bir torunun veya bir canlının mı sırtı okşanır?
Tabiatın da sırtı okşanır.
İşte bunun en belirgin örneği burada. Bu kayaların sırtını sıvazlayan rüzgarın, suyun, doğa olaylarının okşaması sonucunda bunlara şahit oluyoruz. Mükemmel bir coğrafya, çok güzel bir arazi.
Yani buraya gelirseniz şunu belirtelim özellikle. Mutlaka arka taraflara doğru yürüyün arkadaşlar. En az bir 3-3,5 kilometre bir yürüyüş yapın. Anca o zaman tabiatı, bu bölgenin kıymetini anlayabilirsiniz yani.
Tadına varırsınız. Samet beni çağırmasaydı ben diğer tarafta yani fotoğraf çektirip dönecektim. Dedi ki bana, kardeşim buraya gelmelisin. Yani böyle dedik kamp yapılır, atla gidilir. Biz çekmediğimiz taraflarda koşuyoruz. Şu düzlüklerde, otluklarda. Şimdi yamaca geçip yolculuğumuzu devam edeceğiz. Haydi bakalım. <laughs> Özgürlük!
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.